Evet, hepinize merhaba. Ben geldim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çok absürt bir makyaj yapacağız. Tamamen içimden geldiği gibi yapacağım. Siz de beni izleyeceksiniz. Evet, öncelikle beyaz krem alçıyı gözümüzün altına birer pıt damlatıp ondan sonra pıtı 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 kırmızı ojeli ellerimizle yayıyoruz. Hmm, çok da güzel oldu. Birazcık ruha benzedim ama olsun. Ben her halimle çok güzelim bence. Siz de izlemeye devam edin. Evet. Ben şu an onu bitirdim. Göz altlarım çok güzel oldu bence. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Pudralama. Pudrayı kırmışız. Kim kırdı acaba? Evet, kesinlikle ben kırmışımdır. Ama suçu ablama atmalıyım. Hemen gidip abla bunu neden kırdın diye ona hesap sormalıyım. Elimize pofuduk bir sünger alıyoruz. Sonra pıt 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 göz altlarımıza sürüyoruz. Yani çok bir fark olmadı ama bu işlem neden yapılıyor bilmiyorum. Yine de güzel oldu. Devam edelim. Burada, buralarda neler söylediğimi bilmiyorum. Sanırım yanaklarını gösteriyor. Çok tatlı bir kızım, yanaklarım tam ısırılacak. Konuşamadım. Tam ısırılası duruyor gibi. Şimdi gözümüze... O ne be? Ah tamam, hatırladım. Gözlerimize siyah kalem çekiyoruz. İyice gözümüzün içine boyuyoruz. Zaten olmayan küçücük olan gözlerimizi daha da küçültüyoruz. Bu kalem Ö S Y M'nin verdiği kalemle aynı performansa sahip. Sizde bu kalemden yoksa onu kullanabilirsiniz. Ne konuşuyorum burada hiçbir fikrim yok. Sanırım gamzem görünsün diye saçma sapan hareketler yapıyorum. Yanağında gamze var. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Gözümüz yamuluyor, gözümüz titriyor. Biz bunu sürerken neden göz kası egzersizi yaptık şu an onu da anlamadım. Evet, bir şeye şaşırıyoruz. Neye şaşırıyoruz bakayım? Ah gözümüz, gözümüz çok kötü olmuş. Lanet olsun. Bence bunu toparlayabiliriz. Öyle değil mi? Evet. Bir tane fırça alıyoruz. on sene öncesinden kalma resim fırçanızı kullanabilirsiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi. Ama öncelikle temizlemeyi unutmayın. Gözlerimize sürdüğümüz kalemi fırçayla yayıyoruz. Neler anlattığımı yine bilmiyorum. Kendi kendime gülüyorum. Hiç sorun değil. Aynada kendimi gördüğüm için gülüyorumdur kesin. Evet, biraz gülmenin dozunu kaçırıyorum. Acaba hangi fıkrayı anlatıyorum yine kendi kendime? Her neyse.
Sanki çok anlıyormuşsunuz gibi size bir şeyler anlatıyorum. Makyaj teknikleri. Hiçbir teknik bildiğim yok ama yine de anlatıyorum işte. Evet, aynı fırçayı gözümüzün bütün her yerine sürüyoruz. Çünkü bu makyajı bitirdikten sonra gözümüz iyice enfeksiyon kapmalı, öyle değil mi? Aynı kalemle gözümüzün dış kenarlarını da boyuyoruz. Yeteri kadar küçültemediğimiz gözlerimizi daha da küçültmemiz gerekiyor. Evet, Hayko Cepkin'e dön- dönüştün. Aynı Hayko, Hayko <laughs> konuşamadım. <laughs> Evet. Sanırım Hayko Cepkin makyajı yapıyoruz. Sonucu göreceğiz birazdan. Gerçi ben sonucu biliyorum ama yine de izleyelim. Diğer gözümüze de aynı şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çok kötü oldu. Evet, bunun farkındayım burada. Bu, ve bunun pişmanlığını yaşıyorum. Çok kötü olduğu için sinirden gülmeye başladım. Şimdi bahane, tamamen bahane uyduruyorum sanırım. Gözlerimde bahane buluyorum. Gözlerime işte yapamadım falan diyorum galiba. Evet. Şimdi her kızın yaptığı hatayı yapıyoruz. Eyeliner'ın kötü olduysa daha da kalınlaştırman gerekiyor. Hadi fırçayla biraz daha mahvedelim bunu. Evet. Yeteri kadar mahvoldu. Hı hı, evet. Yani başka bir düzeltecek bir şey bulamadığımız için parmaklarımızla, bütün işlemi parmaklarımızla yapıyoruz. O fırça sadece rol icabı orada duruyor. Bizim asıl fırçalarımız parmaklarımız, öyle değil mi? Devam edelim. Evet, bu da gözlerimizin ne kadar güzel olduğunu anlatıyorum sanırım. Hı hı. Kaşlarımı falan düzeltiyorum. Diyorum bakın ne kadar güzelim. Allah'ım maşallah nazarlar değmesin falan. Evet. Hala gözle uğraşıyoruz şaka gibi. Acaba çekerken kaç saat uğraştık bununla? Evet, şimdi sanırım bir sonraki aşamaya geçtik sonunda. Yine aynı kalem. Bırak artık şu lanet kalemi elinden. Sakinim. Devam edelim makyajı yapmaya. Sanırım dudağına sürecek. Hayır. Dudağımıza sürecek. Evet, dudağımıza sürüyoruz. Çerçeve yapıyoruz siyah kalemle. Dudağımızın kenarını, gözümüzü mahvettiğimiz yetmezmiş gibi bir de dudağımızı mahvetmemiz gerekiyor. Hı hı. Evet, daha da çirkin bir şekilde boyuyoruz. Dış kısımlarını çerçeve yapıyoruz. Çok çirkin bir şeye dönüştüm, farkındayım. Evet, gülmeyin. Ben de şu an kendimi görünce biraz korkmuş olabilirim. Ay, güldükçe daha da çirkin oldum. Ama sorun değil. Ben yine de her halimle fıstık gibiyim. Her neyse, kırmızı rujun düzeltemeyeceği hiçbir şey yoktur. Birazcık kırmızı ruj sürelim. Hmm. Gayet güzel oldu. Bence toparlayabiliriz bunu. Evet, dişlerimize bulaşıyor. Onu birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Dış kısımlarını toparlamaya çalışıyoruz. Evet, aslında güzel olduğunu farkında şu an. Ellerini yemeye gitti. Evet, o elindeki rujları yiyor kendisi kamera. Pardon, yiyorum ben kamera arkasında. Hı hı. Aynı fırçayı aldık elimize. Şimdi O fırçayla kim bilir ne yapacağız? Sanırım tahmin ettiğimiz şeyi yapıyoruz. Yeteri kadar siyah kullanamadığımız için çerçeveyi tekrar siyah farla düzeltiyoruz. Kenar kısımlarını, ortalarını siyaha boyuyoruz tekrar. La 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 la. Ağzımızı ördek ağzı gibi açmamız gerekiyor bu aşamada. Hmm, çok da güzel oldum deyip oh ne kadar mis gibiyim deyip bakıyoruz. Bitti. Bu kadar makyajımız. E şu an üzerimizi giyip hazırlanmaya gittik. Evet, işte üzerimizi giydik, hazırlandık. Sanki az önce üzerimize bu kıyafet yokmuş gibi. Yeniden giymişiz gibi. Sadece kolye takıp gelmişiz. Ojelerimizi gösteriyoruz. Ojelerimiz, makyajımız ve kıyafetimizin uyumu çok güzel. Hı hı. Bir de böyle bakın, bir de böyle. Ah çok güzelim, evet. Bu kıyafetin dikim aşaması biraz uzun sürdüğü için şu an onu gösteriyor. Ne kadar güzel bir elbise olduğunu onu gösteriyor. Kendine ne kadar hayran olduğunu anlatıyor. Ay çok güzelim, çatlayın, kudurun ayol falan diyoruz. Evet, bu kadar. İzlediyseniz, beğendiyseniz hadi gidin. Bay bay. Öpüyorum sizi. Bay bay.